Ağam. Kardeşim. Ağam bana oyun kurdular. Tuzağa düşürdüler beni. Benim suçum yoktur. Ben sizin canınıza hiç kastettirir miyim? Merhametliğimden vurdular beni. Beni suçsuz yere öldürecekler ağam.
Ölmeyeceksin aslanım. Ölmeyeceksin. Hem toparla kendini. İnsan hiç zindanda gözyaşı döker mi? Haydi.
Sen bana gemi alma dedin, başım belaya girer dedin. Dinlemedim seni. Şimdi bu hallere düştüm. Canım bir idam ipinin ucundadır. Keşke seni dinleseydim ağam. Dalından kopan yaprak demiştin ya. Öyle oldum şimdi. Rüzgarda savruldum. Akıbetim zindan oldu. Olur da ipe gidersem, idam edilirsem, hakkınızı helal edin kafidir bana.
Kurtulacaksın, merak etme. Başını dik tut aslanım. Dik tut.